Herkese merhabalar İkizler Burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu farklı bir şey olacak. Evet, böyle yine bir hisle, ilhamla yine videolar çekme niyetine girdim. Konumuz ne? Bugün böyle gerçekten çok Neptünyen enerjiler hissettim. Bayağı da sordum, bu bana mı ait yoksa kolektiften mi geliyor diye. Kolektiften geldiğini fark ettim. Sanki böyle kolektifte önlerinin sisli puslu olduğunu, önünü göremediğini, neyin nereye gideceğini, ne yöne gideceğini bilemediği, bilinemediği bir durum var gibi. Sanki böyle önümüzde bir sis perdesi var da ardını görmüyoruz, yönümüzü bilmiyoruz, rotamızı bilmiyoruz, nereye gideceğimizi bilmiyoruz gibi bir mesele, bir hissiyat aldım. Ben de bununla ilgili bir açılım yapayım dedim. Evet, kısa bir açılım olacak, zamansız bir açılım olacak. Ne zaman izliyorsanız o zaman aktif olacaktır İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, şimdi sorumuz şu. Bakalım, umarım faydalı olur İkizler Burcu arkadaşlarım. Sorumuz şu. Atlama almayacağım. Sis perdesinin ardında ne var? Evet, önümüzde sisli puslu bir durum var. Neptünyen bir enerji var. Karışık bazı konular. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Önümüzü göremiyoruz. Peki bu önümüzü göremediğimiz durumun ardında bizi ne bekliyor? Sis perdesinin ardında ne var diye soracağız. Bakalım, kartlarım aracılığıyla bilgi almaya çalışacağız. İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, ilk sorumuz. Önümüzdeki süreçte sizi ne bekliyor İkizler Burcu arkadaşlarım? Önünüzdeki süreçte sizi ne bekliyor? Sis perdesinin ardında ne var? Ay, gelmiyor. <laughs> İkizler Burcu, gözlerim kapalı alıyorum her zaman kartlarımı. Bir türlü gelmedi. Evet, şimdi zorla da olsa bir kat geldi. Peki bu süreç hangi gezegen etkisiyle şekillenecek? Böyle bir kart resmen gelmek istemedi. Bir zorlama var sanki. Ya da bir kasma mı? Evet, bir kart daha seçip devam edeceğiz. Attı. Alıyorum bunu. Evet, İkizler Burcu arkadaşlarımın önlerindeki süreçte o sis perdesinin ardında ne var? Evet, İkizler Burcu arkadaşlarımın sanki bir mücadelesi var. Önlerindeki süreçte onları bir mücadele bekliyor. Ne mücadelesi bu? Ya bir hukuki mücadele, yani Yay burcunun Koç dekanı çıktığı için oldukça güçlü, ateşli, hararetli bir karttır İkizler Burcu arkadaşlarım. Mücadeleniz bazı İkizler Burcu arkadaşlarımın önlerindeki o sis perdesinin ardında, bilinmeyen o meselenin ardında Ya bir hukuki mücadele olabilir, cesaret gösterilmesi gereken bir durum. Ya ticaretle ilgili bir mesele olabilir, yine cesaret gösterilmesi gereken, mücadele edilmesi gereken bir durum. Ya da yurt dışı ile ilgili bir meseleniz var ya da yüksek öğretimle ilgili bir meseleniz var. Bu meselelerle ilgili ciddi bir mücadeleye gireceksiniz, kararlar alacaksınız, cesaretli adımlar atacaksınız. Jüpiteryen meselelerde Marsiyen hareketler yapacaksınız demek oluyor. İkizler Burcu arkadaşlarım. Önünüzdeki süreç evet dediğim gibi ya bir ticaret meselesi, ya yurt dışı ile ilgili bir mesele, ya yüksek öğretim meselesiyle ilgili bir mesele, ilim, bilim, bilgiyle ilgili, ilimle ilgili bir mesele ya da ne olabilir? Evliyseniz eş tarafının akrabalarıyla ilgili bir mesele, bir miras belki konusu, yine hocalarla ilgili, gurularla ilgili, öğretim üyeleriyle, yani bir üniversite daha hani master gibi, doktora gibi meseleleri anlatır açıkçası bu kart. Bu konularla ilgili ya da bilginizi daha yüksek bir şeye çekmekle ilgili. Yani yay dekan olduğu için ikizler daha pratik, kısa bilgiler diyelim. Jüpiter ise daha yay enerjisi daha bu pratik bilgileri daha üst düzeye çekmekle ilgili bir meseleyi anlatıyor. Şimdi bu saydığım meselelerle ilgili bir mücadeleniz var. Kendinizi cesaretle ortaya koyacağınız bir mesele var. Önünüzdeki süreçte evet ya hukuki bir mücadele, ya ticari bir mücadele, ya yüksek öğretimle ilgili bir mücadele, yurt dışı ile ilgili olabilir, eş akrabaları ile ilgili olabilir ya da yurt dışındaki kişilerle ilgili olabilir ya da işte karşınızda hoca olabilir, öğretmenler olabilir. Bu tarz kişilerle ilgili de kendinizi cesaretle ortaya koyacağınız bir durum var. Ha, bu ayrıca Jüpiter olduğu için bir evlilik meselesini de anlatabilir. Bu konularla ilgili sanki böyle hareketli, hararetli, mücadele gerektiren, cesaret gerektiren bir süreç sizin için geliyor gibi. İkizler Burcu arkadaşlarım, sis perdesinin ardında evet böyle bir pozisyon var diyelim. Peki hangi gezegen etkisi altında? İkizler Burcu arkadaşlar çok güçlü bir dönüşüm var. Evet. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil, eskisi gibi olmayacak. İkizler Burcu arkadaşlarım, sis perdesinin ardında hani önümü göremiyorum, ne olduğunu bilmiyorum, ne olacak, ne bitecek diyorsanız, bir muallaktaysanız sis perdesinin ardında çok güçlü bir dönüşüm sizi bekliyor diyebilirim. Şimdi bu güçlü dönüşüm neyle ilgili olacak? Şöyle, Plüton'un geldiği yerde Çok böyle çok cici bir şeyden tabii ki bahsetmeyeceğiz. Plüton çok daha hırslı, tutkulu, çok daha ne derler, bir şeyi öldürmek, bitirmek ve yeniden var etmekle ilgili, küllerinden yeniden doğmakla ilgilidir. Şimdi burada bir Satürn olsaydı hani bu konularla ilgili sorunları düzeltecek, eğecek, bükecek, toparlayacak diyecektik, kontrol edecek diyecektik, sınırlayacak, bir hani adam edecek. Ama Plüton geldiyse buraya bakar, ah der, buradan bir cacık olmaz. Ben bunu komple yıkayayım, yenisini yapayım diyecek. Şimdi komple yıkacağı ve yeniden yapacağı meseleler 9. ev meseleleriyle ilgili, yani hayat görüşünüz, yaşam biçiminiz, ticarete bakış açınız, belki dini algılara bakış açınız, inançlara bakış açınız, belki hukuki durumlar, belki mahkeme konuları, belki yurt dışı ile ilgili, belki yüksek öğretim meselesiyle ilgili. Artık hani siz kendi hayatınıza göre senaryoları geliştirin, önünüzdeki mevzulara göre ya da bir evlilikle ilgili bir şekilde bu konularla ilgili güçlü bir yıkım, yeniden dönüşüm var. İkizler Burcu arkadaşlarım, böyle bir mücadeleniz de olabilir. Bu mücadele biraz evet sert gelebilir. Yani çok yumuşatamıyorum. <laughs> İkizler Burcu arkadaşlarım. Yani Plüton çıkınca çok yumuşatamıyorum. Farklı bir şey olsaydı, çünkü bu zaten bu yeterince ateşli, hararetli bir karttır. Buradan da bir Plüton gelince bayağı bir sert durumlar olabilir ama en güzel haliyle çok güçlü bir dönüşüm yaşayacaksınız. Artık asla eskisi gibi olmayacak hiçbir şey. Yani ne derler, dünle bugün arasında büyük bir uçurum olacak ve çok değişecek her şey, öyle söyleyebilirim. Önünüzdeki o sis perdesinin ardındaki durum böyle. Ve değişecek konular da tekrar edelim. Ticaret meseleleri, evlilik meseleleri, yurt dışı ile ilgili meseleler, yüksek öğretimle ilgili meseleler, din, inançlar, hayat görüşü ya da öğretmenler, gurular, hocalarla ilgili mahkeme konuları olabilir. Evet, ya bir belki eş, evliyseniz eş akrabaları ile ilgili bir şey olabilir. Evet, böyle güçlü bir dönüşüm var. Plüton böyle ölümle, ölüm derken o anlamda tabii demiyorum. Yani bir ölümle ilgili güçlü bir dönüşüm, bir şeyin bitmesi, tamamlanması ile ilgili ve yeniden ortaya çıkması ile ilgili. Evet, böyle önemli bir süreciniz var İkizler Burcu arkadaşlarım. Peki şunu da açalım. Ama ben şöyle söyleyeyim, gerçekten de evet, buradaki karttan da bunu aldım. Neyse konunuz, bu dönüşüm size çok iyi gelecek. İkizler Burcu arkadaşlarım. Gerçekten çok iyi gelecek. Böyle Bakın bu zaten çok güçlü bir karttır. Size böyle gücünüze güç katacak. Sizi olduğunuz yerden en yüksek, çok yüksek bir yere taşıyacak diyebilirim ben. Neyse, nasıl bir yıkım yaşayacaksanız da merak etmeyin İkizler Burcu arkadaşlarım. Bu yani yaşayacağınız bu yıkım sizi böyle Zümrüdü Anka gibi çok güçlü bir noktaya çekebilir. Gücünüze güç katabilir. Hatta Plüton korkularla ilgilidir. Yaşadığınız korkular varsa, endişeler varsa, bir şekilde sizi krizlere sokan meseleler varsa ve bu meselelerin altındaki temalar hep bu saydığım konularsa, bu konularla ilgili o sizi korkuya sokan, sizi krizlere sokan o meselelerin gerçekten üstesinden gelebileceğinizi, onları alt edebileceğinizi, bir şekilde güç kazanabileceğinizi söyleyebilirim ben İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, gayet de ne kadar sert bile olsa, yani sert bir enerjiyle bile gelse sizi çok güçlendirecek bir nokta diyebilirim ben. Gücünüze güç katacak, dönüştürecek ama mutlaka dönüştürecek bir dönem geliyor. Sis perdesinin ardında böyle bir dönem var diyebilirim ben. Peki konuyla ilgili peki neyin farkında olmanız gerekiyor İkizler Burcu arkadaşlarım? Bu güçlü dönüşümle ilgili güç kazanacaksınız ama önce bir yıkım var. Yani bir konuda artık bir şey, yani şöyle diyeyim. Bu Yay burcunun koç dekanıdır. Burada ya bir cesaret gösterme ya bir savaşmak vardır. Bir konuda bu mücadeleyi ya da savaşı vereceksiniz. Bir yıkım olabilir ama sonunda gerçekten çok güçleneceksiniz diyebilirim ben. Ya da bunlar sizin kendi içinizde yaşadığınız plütonik şeylerse, korkularsa, evet bunların da üstesinden gelebileceğinizi söyleyebilirim. Peki neyin farkında olmanız gerekiyor bu süreçle ilgili? Bu sisli puslu dönemin ardındaki gerçeklerle ilgili neyin farkında olmanız gerekiyor İkizler Burcu arkadaşlarım? Beslemek diyor. Zaman ve sağlık tükenene kadar tanımadığımız ve takdir etmediğimiz değerli varlıktır diyor. Bu durum tabii bu dönem neyin farkında olmanız gerekiyor? Bu yıkım bununla ilgili de olabilir. Yani bu dönüşüm. Neyle beslendiğinizi, zamanınızı neyle tükettiğinizi, sağlığınızı neyle bozduğunuzu ya da nelerin size zarar verdiğinizi artık bilmeniz gerekiyor İkizler Burcu arkadaşlarım. Bir şekilde sanki zamanınızı boşa harcamış olabilirsiniz. Yani bu tarz meseleler belki de sağlığınızı tüketmiş olabilir. Bu saydığım konular. Bir iletişim mevzusu, 12. ev, bilinmeyen mevzular, kapalı, gizli, kapalı mevzular.
Sizin işte hem zamanınızı hem ruh sağlığınızı hem beden sağlığınızı tüketiyor olabilir. Yine 12. evden 3. eve atacağız. Merküryen etki zihin sağlığınızı bozuyor olabilir. Ya da işte dijital ortamlar, eğitimle ilgili, hatta varsa çocuklarınız, İkizler Burcu arkadaşlarım, çocuklarınızla ilgili bir farkındalığa da erişmeniz gerekiyor. Bu süreçte böyle bir dönüşüm de yaşayabilirsiniz. Ama ben yay kartı çıktığı için ve plütonik bir enerjiyle çıktığı için daha çok böyle hayat görüşünüz, yaşam felsefeniz, inançlarınız ya da işte yüksek öğretim, ticaret gibi hukuki, mahkemevari meseleler, hak hukuk meseleleri, bu sizin böyle zamanınızı ya da sağlığınızı çok tüketmiş şeyler olabilir. En azından bu konularla ilgili zaman kaybetmemeye ve sağlığınıza zarar vermemeye dikkat edin diyebilirim ben. Böyle bir farkındalık da çıktı. Peki siz nasıl bir tutum içine girmelisiniz? Bu sisli puslu durumla ilgili, bu sis perdesinin ardında kalan meseleyle ilgili nasıl bir tutum içine girmelisiniz? Nasıl davranmalısınız? Söz gümüşse sükût altındır, dinle dedi. İkizler Burcu arkadaşlarım, sanki birilerini dinlemeniz gerekiyor. Birilerini belki ya da çok mu acaba fazla konuşmalar, konular, mevzular gündeme geldi. Bunlarla ilgili de belki birazcık artık dinlenmeniz de gerekiyor olabilir. Söz gümüşse sükût altındır, dinle. Bu dönem İkizler Burcu arkadaşlarım, şöyle size bir şekilde nasihat veren, aklı başında guru gibi olan, güvendiğiniz ama kişileri yine de dinlemeniz sizin için faydalı olabilir bu dönem. Bunlar bir grup içerisinde tanıdığınız bir kişi de olabilir. Bunlarla ilgili bir mesele var. Evet. Yine de sanki çok hani İkizler Burcu arkadaşlarım biraz konuşmayı severler. Çok fazla konuşma, çok fazla hareketler, sözler bir şekilde size geri dönüşü hoş olmayabilir. Bu anlamda bir miktar dikkat diyebilirim ben. Sadece neyse konu, belli bir güce geleceksiniz. Bunun altından kalkacaksınız. Neyse bu plütonik mesele biraz yıkıcı bir mesele olabilir. Daha da güçleneceğinizi düşünüyorum. Ama zamanınızı nerede tükettiğinizi, sağlığınızın nelerin bozduğunu lütfen çok iyi ayırt edin. İkizler Burcu arkadaşlarım, bu önemli çünkü. Bununla ilgili de böyle guru gibi olan, bir şekilde sözüne güvenilir bulduğunuz kişileri dinlemeniz önemli olacaktır bu dönemde. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, Sizin için sis perdesinin ardında ne var dedik. Önümüzdeki sanki belli belirsiz puslu bir şey var. Ne olduğunu görmüyoruz. Neyle karşılaşacağımızı görmüyoruz dediğiniz bir meseleyle ilgili soru sorduk. Ve kartlarımız size dedi ki o perdenin ardında bir mücadele var, bir savaş var. Bu mücadele, bu savaş ya bir ticari, ya yüksek öğretim, bir eğitim, hukuk, ya işte hocalar, öğretim görevlileri ya da yurt dışı ile ilgili bir mesele ya da anlayış, ideoloji, toplumsal bir mesele ya bir evlilik konusu. Böyle bir saydığım meselelerde bir mücadele, cesaret gösterilmesi gereken bir konu var dedi. Ama bu konu bir miktar dönüştürücü, yıkıcı gelebilir. Belki sizin burada anlayışlarınızı ya da bakış açınızı bir şekilde size neyin kriz getirdiğini, neyin sizin sağlığınızı bozduğunu iyi bilmeniz, fark etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi ne olursa olsun bu mücadelenin hakkından gelebileceğinizi düşünüyorum ben. Çünkü güçlü bir karttır bu. Yani en iyi savaş verebilecek karttır diyelim. Güçlü bir karttır ve o gücü elde edebileceğinizi, size zarar veren, sağlığınızı bozan, hani bu sanki dışarıda yaşanılan bir mücadele gibi almadım ben İkizler Burcu arkadaşım. Kendi içinizde, çünkü besleme kartı çıktığı için kendi içinizde size kriz yaşatan, kendi içinizde yıkımlar yaşamanıza sebep olan, kendi içinizde korkular yaşamanıza sebep olan meselelerle sanki bir mücadeleniz var gibi ve bu meselelerin temelinde de ya bir anlayış, ideoloji, ya dini bir konu, ya evliliğe bağlı bir konu, ya bir ticarete bağlı bir mesele, ya bir yüksek öğretim meselesi ya da işte öğretmenleriniz, hocalarınız, neyse genç arkadaşlarım için böyle bir mesele ya da evliyseniz eş akrabaları ile ilgili, yani kendi içinizde korku, kaygı yaşadığınız, krizlere girdiğiniz, içinizde sürekli bir devinim yaratan, zamanınızı alan, sağlığınızı bozan konular neyse sanki bu konularla bir savaşınız var gibi. Ve kendi içinizdeki o ne derler Plüton hani nedir Hades'tir o canavarı ne derler alt etmekle ilgili, evet doğru kelime, onu alt etmekle ilgili, onu yıkmakla ilgili ve onun üstesinden gelmekle ilgili bir süreciniz var ve bunu başarabileceğinizi düşünüyorum ben İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, yani o gücü elde edebileceğinizi düşünüyorum ben. Sadece 12'den 3'e gideceğiz. Zihninize, bakış açınıza, ifade şeklinize, konuşma tarzınıza dikkat, önem verin buna. Çünkü daha çok sanki bu dönem İlmine güvendiğiniz kişileri dinlemeniz önemli olabilir. Eğer çocuklarınız varsa, çocuklarınızla ilgili bazı krizli, korkulu, kaygılı durumlarınız varsa ve bunlar hep böyle bir ideoloji, bir anlayışa dayalıysa ya da işte uzaklık, bir mesafe varsa arada, bununla ilgili de bir şeyin üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorum. Ama tabii ki Plüton'un olduğu yerde hiçbir şey böyle cici cici gelmiyor. Biraz zorlu, krizli, yıkım enerjileriyle gelebilir. Ama sonunda o gücü elde edebileceğinizi düşünüyorum ben. Evet, İkizler Burcu arkadaşım, sizinki biraz uzadı. Çünkü biraz yoruma açık gibi oldu. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sis perdesinin ardında ne var diye sorduk. Sis perdesinin ardında bir mücadele var. Ve bu mücadeleden de çok güçlü bir şekilde dönüşerek çıkacaksınız diyebilirim ben. Zamanınızı ve sağlığınızı nelere harcadığınıza dikkat edin. Bu önemli. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve lütfen beğenilerinizi de eksik etmeyin İkizler Burcu arkadaşlarım.